Operatör Doktor Mehmet Güzel, gastroenterolojik cerrahi uzmanıyım. Aynı zamanda genel cerrahi uzmanıyım. E, kalın bağırsak kanserleriyle ilgileniyoruz. Mide kanserleriyle ilgileniyoruz. Pankreas kanserleriyle ilgileniyoruz. E, kalın kanserler e, kalp damar hastalıklarından sonra Dünya Sağlık Örgütü'nde e, en fazla ölüm nedenleri e, nedeni e, arasında yer almaktadır. E, kanserler arasında da e, akciğer kanseri, meme kanseri, prostat kanserinden sonra dördüncü sıklıkta kolorektal e, kanser hastalıkları yer almaktadır. E, Türkiye'deki iki bin yirmi iki verilerine göre de e, yılda yirmi iki bin hastaya kolorektal kanser tanısı konulmaktadır. E, bunların yaklaşık on iki bini de e, yılda on iki bin hastada e, bu hastalık ve bu hastalığa bağlı problemlerden dolayı vefat etmektedirler. E, kalın bağırsak kanseri belirtilerini e, anlatayım. Kalın bağırsak kanseri belirtilerinde tuvalet alışkanlığı çok önemli yer tutmaktadır. Eğer tuvalet alışkanlığında bir değişim söz konusuysa, uzun süreli kabızlıklar söz konusuysa ya da e, kabızlıkla beraber sıvı tarzında bir büyük abdest geliyorsa, e, aynı zamanda sık sık tuvalete gitmesine rağmen her seferinde yetersiz dışkılama hissi varsa, büyük abdeste kanama söz konusuysa, hastanın vücudunda bir kilo kaybı mevcutsa veya karın bölgesinde e, eline gelen herhangi bir sertlik e, mevcutsa e, kalın bağırsak tümörü açısından e, şüpheli duruma gelmiştir. Böyle hastalara kolonoskopi yapmakta fayda vardır.
Kalın bağırsak kanserinden korunma yolları e, özellikle genetik olanlar için bir şey diyemeyiz. Zaten onlar genetik temelli olduğu için eğer varsa vardır, olacaktır. Ama e, sporadik dediğimiz sonradan oluşan kalın bağırsak kanserlerinden korunmak için egzersiz, folik asit, B vitamini, D vitamini, kalsiyum içeren gıdalar tüketilmesi, e, etli ürünlerden e, mümkün mertebe uzak durulması, yani tabii ki ihtiyaç kadar alınması gerekiyor ama çok yoğun bir şekilde e, o tarz mutfaklardan e, uzak durulması gerekiyor. Yine bitkisel ürünlere ağırlık vermek lazım. Tütsülenmiş gıdalar da bu noktada kalın bağırsak kanseri için risk teşkil etmektedir. E, kalın bağırsak kanseri e, şüphesi olan hastaların da e, kesinlikle kolonoskopi yaptırmaları gerekmektedir. E, normal Avrupa Amerika guideline'larına göre de kırk kırk beş yaşından sonra eğer e, bahsettiğimiz şikayetlerden biri söz konusu zaten yapmak lazım. Eğer bu şikayetler söz konusu değilse bile kırk beş yaşından sonra bir defa kolonoskop yaptırmakta fayda var. Kalın bağırsak kanseri erkeklerde biraz daha fazla e, görülmektedir. Bunun sebebi belki diyet alışkanlığı olabilir.